Yaşlı kadın tesbihini sımsıkı tutuyordu. Kalbi endişeyle doluydu. Her gün dualarını ederken içindeki korkuyu bastırmaya çalışıyordu. Bu köyde doğmuş, burada büyümüş ve hayatının büyük bir kısmını burada geçirmişti. Şimdi ise köyünün karşı karşıya olduğu bu büyük felaketle başa çıkmak zorundaydı. Görkemli dağların eteklerine kurulmuş köyüne korkunç bir kuraklık vurmuştu. Yağmurlar kesilmiş, nehirler kurumuştu. Köylüler su bulmak için her gün daha uzaklara gitmek zorunda kalıyordu. Bir zamanlar bereketli olan topraklar şimdi çorak ve çatlamıştı. Ekinler kurumuş, hayvanlar susuzluktan kırılıyordu. Toprak, köylülerin emeğine karşılık vermez olmuştu. Tarlalarda oynayan çocukların kahkahalarının yerini tedirgin edici bir sessizlik almıştı. Çocuklar artık oyun oynamak yerine ailelerine su taşımak için çalışıyordu. Yine de umutsuzluğa rağmen köylüler inançlarına sımsıkı sarılıyorlardı. Her gün bir umut ışığı arayarak dualarını eksik etmiyorlardı. Her akşam küçük camide toplanıyor, dualarda seslerini birleştiriyorlardı. Camideki bu buluşmalar köylülerin birbirine destek olmasını sağlıyordu. Endişeyle dolu olsa da seslerinde hala bir umut ışığı vardı. Dualarının kabul edileceğine dair inançları onları ayakta tutuyordu. Dualarının kabul edileceğine, inançlarının onları bu zorlu süreçten geçireceğine inanıyorlardı. Her biri bu zor günlerin geçeceğine dair umutlarını koruyordu. Gözleri dua ederken kapalı olan yaşlı kadın, kendi inancının da sınandığı bir zamanı hatırladı. O zamanlarda zor günler geçirmiş ama inancını kaybetmemişti. Bu, genç nesille sık sık paylaştığı en karanlık zamanlarda bile umudun yeniden yeşerebileceğini hatırlatan bir hikayeydi. Gençlere inançlarını kaybetmemeleri gerektiğini anlatırdı. Çünkü en zor zamanlarda bile bir umut ışığı her zaman vardı. Yıllar önce, köyü çevreleyen yemyeşil çayırlarda sürüsünü güden genç bir çobandı. Her sabah, güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, koyunlarını otlatmak için geniş çayırlara götürürdü. Hayatı basitti, günleri doğanın ritmiyle doluydu. Rüzgarın fısıltısı, kuşların cıvıltısı ve koyunlarının melemeleri onun günlük melodisiydi. Hayatındaki nimetler için minnettarlık dolu bir kalple mutluydu. Her akşam koyunlarını güvenle ağıllarına yerleştirir ve yıldızların altında huzurla uyurdu. Bir bahar, sürüsüne aniden bir hastalık yayıldı. Koyunlar birer birer hastalanmaya başladı. Gözlerinde acı ve çaresizlik vardı. Koyunları teker teker zayıfladı ve öldü. Genç çoban, her bir kayıpla daha da derin bir üzüntüye kapıldı. Nesiller boyunca aktarılan bitki ve ilaç bilgilerini kullanarak elinden gelen her şeyi denedi. Her gün yeni bir umutla bitkiler topladı ve ilaçlar hazırladı. Ama hiçbir şey işe yaramadı. Çabaları sonuçsuz kaldıkça umutsuzluk kalbine sinsice girmeye başladı.
Umutsuzluk kalbine sinsice girmeye başladı. Bir zamanlar sarsılmaz olan inancının üzerine gölgeler düşürdü. Her geçen gün, daha da yalnız ve çaresiz hissetti. Dualarına rağmen sürüsünün neden elinden alındığını sorguladı. Geceleri yıldızlara bakarak neden bu kadar acı çektiğini anlamaya çalıştı. Dualarına rağmen sürüsünün neden elinden alındığını sorguladı. Her dua kalbindeki acıyı biraz daha hafifletmeye çalıştı. Kalbi hüzünle dolu, kaybolmuş ve yalnız hissetti. Bir zamanlar huzur bulduğu doğa, şimdi ona sadece acı ve kayıp hatırlatıyordu. Azalan sürüsünü izlerken, özellikle zor bir akşamda, yaşlı, gezgin bir alim ona yaklaştı. Nazik gözleri ve yumuşak bir tavrı vardı ve genç çoban kendini ona açarken buldu, acısını ve şüphesini anlattı. Alim anlayış dolu bakışlarla sabırla dinledi. Konuşması bittiğinde gülümsedi ve, "Çocuğum, inanç zorlukların yokluğu değildir. Zorluklarla karşılaştığımızda bile umuda tutunma gücüdür" dedi. Sözleri onun içinde bir yere dokundu. İnancının hafife alınacak bir şey olmadığını, aksine özellikle zor zamanlarda beslenecek bir güç olduğunu fark etti. Alimin sözlerine rağmen kalbinde şüpheler kalmaya devam etti. Umutsuzluğun fısıltıları ısrarcıydı, içindeki umut alevini söndürmekle tehdit ediyordu. Acısını inancıyla bağdaştırmak için mücadele ederken günler uykusuz gecelere dönüştü. Bir gece, kederinin ağırlığına daha fazla dayanamayarak, kalbi ıstırapla dolu bir şekilde tepelere koştu. Sesi sessiz tepelerde yankılanarak Tanrı'ya seslendi. "Neden ben?" diye hıçkırdı. "Bunu hak etmek için ne yaptım?" Ağlamaları dindiğinde derin bir sessizlik onu sardı. İşte bu sessizlikte farklı bir ses duymaya başladı. Umutsuzluktan değil, umuttan, dirençten, sarsılmaz inançtan bahseden bir ses. Ertesi sabah köye döndü. Ruhu hala ağır olsa da kalbinde yeniden alevlenen bir umut ışığı vardı. Bilgeliği ve şefkatiyle bilinen köyün imamını aradı. İmam, titreyen sesiyle mücadelelerini anlatırken sabırla dinledi. Konuşması bittiğinde imam nazikçe gülümsedi ve "Çocuğum, acında yalnız değilsin. Her ruh bu hayatta denemelerden ve sıkıntılardan geçer. Ama inançlarımız bu denemelerle sınanır ve güçlenir" dedi. Eski peygamberlerden ve elçilerden, büyük zorluklar karşısında bile sarsılmaz inançlarından bahsetti. Ona zorluğun bir ceza olmadığını, aksine büyüme ve manevi aydınlanma için bir fırsat olduğunu hatırlattı.
İmamın sözleri yaralı ruhuna merhem gibiydi. Çektiği acıların boşuna olmadığını anlamaya başladı. Bu bir sınavdı. İnancını güçlendirmek ve onu Tanrı'ya daha da yaklaştırmak için tasarlanmış bir denemeydi. Hayatındaki nimetlerine, ailesinin sevgisine ve toplumunun desteğine odaklanmaya başladı. Duada teselli buldu. İlahi olanla bağlantısında rahatlık ve güç buldu. Günler haftalara dönüştü ve yavaş ama emin adımlarla iyileşmeye başladı. Sabrın gerçek anlamını, Tanrı'nın iradesini kabul etmeyi ve bilgeliğine güvenmeyi öğrendi. Kalan koyunlarına eskisi gibi sevgi ve özenle bakmaya devam etti. Her sabah erkenden kalkar, onları besler ve sağlıklarını kontrol ederdi. Onlarla konuşur, onlara şefkat gösterirdi. Bu onun için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir sevgi eylemiydi. Onların iyiliği için dua etti, güç ve rehberlik istedi. Her gün, Tanrı'ya onları koruması ve iyileştirmesi için yalvardı. Duaları, onun için bir umut kaynağıydı ve yavaşça, mucizevi bir şekilde, sürüsü iyileşmeye başladı. Koyunlar tekrar sağlıklı ve güçlü hale geldi. Bu, onun için büyük bir sevinç kaynağıydı. Yeni kuzular doğdu, çayırlarda melemeleriyle doldurdu. Bu yeni yaşam, ona ve köylülere umut verdi. Her yeni doğan kuzu bir mucizenin işaretiydi. Köylüler çok sevindi, yüzleri umut ve minnettarlıkla aydınlandı. Herkes, bu mucizevi iyileşmenin bir parçası olmaktan gurur duyuyordu. İnancın gücüne ve zorluğun dönüştürücü doğasına bizzat tanık olmuşlardı. Bu deneyim onların inancını daha da güçlendirdi. En karanlık zamanlarda bile, tüm umutların tükendiği zamanlarda, inancın ışığının onları daha aydınlık bir yarına yönlendirebileceğini öğrendiler. Bu, onların kalplerinde derin bir iz bıraktı. Yaşlı kadın, sesi duygularla dolu bir şekilde hikayesini bitirdi. Herkes, onun sözlerinden derin bir şekilde etkilendi. Gözleri yaşlarla parlayan köylüler, teselli ve destek sözleri sundular. Bu an, onların birlik ve beraberliğini daha da pekiştirdi. Onun deneyiminden güç aldılar, kendi inançları yenilendi ve güçlendi. Bu hikaye, onların hayatında kalıcı bir etki bıraktı ve onları daha güçlü kıldı. Kuraklık köye musallat olmaya devam etti, ancak ruhları artık kırılmamıştı. İnançlarında, zorluklar karşısında bile, Tanrı'nın onlarla olduğu inançlarında teselli bulmuşlardı. Sessiz tepelerde yankılanan, inanç ve dirençle birleşmiş bir topluluğun umutlarını ve hayallerini taşıyan dualarına devam ettiler.
Yaşlı kadın, kalbi minnettarlıkla dolu, nazikçe gülümsedi. İnancında, bu dünyanın zorluklarının ötesinde bir huzur bulmuştu. Hayatın önüne hangi engelleri çıkarırsa çıkarsın, inancının her zaman onun yol gösterici ışığı olacağını, onu daha aydınlık bir yarına yönlendireceğini biliyordu. Kuraklığın sonunda sona ereceğini biliyordu. Yağmurlar gelecek ve topraklar yeniden çiçek açacaktı. Ve yağmurlar geldiğinde, sınanmış ama kırılmamış inançları da onunla birlikte yeşerecekti.